Demokraside yasama, yargı ve yürütmenin bağımsız olması lazım. Biri birini denetlemesi lazım. Ama şimdi güçler ayrılığı yok. Güçler birliği var. Bir kişi emrediyor, hakim ona uyuyor. Bir kişi emrediyor, yasama organı ona uyuyor. Bu demokrasiler açısından son derece tehlikeli bir tablo ve Türkiye'nin bu tablodan çıkması lazım. Türkiye bu tablonun içinde kaldığı sürece demokrasi olmayacaktır. İnsanlar geleceğe güvenle bakamayacaklardır. Pek çok sorunu hep birlikte yaşayacağız. İnsanlar düşüncelerini özgürce ifade edemeyeceklerdir. Televizyonlar, radyolar, <clears throat> gazeteler, internet siteleri bağımsız yayın yapamayacaklardır. Dolayısıyla daha karamsar bir tablo ortaya çıkacaktır. Bütün arzumuz ve bütün dileğimiz adaletin bu ülkeye tekrar yeniden gelmesi, adaletin yeniden inşa edilmesi, insanların huzur içinde evlerine gitmeleri, karınlarını doyurmaları, geleceğe güvenle bakabilmeleri, bir haksızlık olduğu zaman da haksızlık karşısında rahatlıkla düşüncelerini ifade edebilmeleri. Öyle bir toplum haline geldik ki, daha doğrusu toplumu öyle bir noktaya taşıdılar ki, var olan haksızlığa karşı sesini çıkarmayan bir toplum yaratmak istiyorlar. Bu son derece tehlikelidir ve demokrasi açısından da aynı tehlikenin gündemde olduğunu da yeniden ifade etmek isterim. Arzumuz yargının hiçbir etki altında kalmadan ve yargıçların da vicdani kanaatleri ve hukukun üstünlüğü ilkesine uyarak karar vermelerini düşünmektir. Benim en büyük arzum bu. Eğer bu arzumuzu Türkiye'de gerçekleştirebilirsek gerçek anlamda demokrasi inşa etme konusunda yol almış olacağız. Ben içeride kalan, haksız yere tutuklanan, gözaltına alınan kim olursa olsun onların yanında olmaya, ben ve arkadaşlarım onların yanında olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Sayın Genel Başkan.